Ülkemizde yüzyüze eğitim konusunda farklı sınıflarda da yüzyüze eğitime başlama kararı verildi. İnşallah bu hafta yüzyüze eğitimde farklı saatler dilimlerinde ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflar, sekiz on ikiler, özel eğitim gerektiren çocuklar, ana sınıfla ilgili çocukların bazıları beş gün yüzyüze eğitim, bazıları bir iki gün belli saat dilimlerinde yüzyüze eğitim alacaklar. Şimdi biz bu yüzyüze eğitimde anne baba olarak biz çocuklarımızı okula gönderirken içimizde korku ve kaygı yaşıyoruz. Yaşamamak mümkün değil çünkü pandemi devam ediyor. Ee, sürekli kontrol etmemiz gerekiyor kendimizi. Üzerimize düşen görevleri bilmemize rağmen e, biz böyle bir süreç içinde bu korku ve kaygıyı fark etmeden çocuklarımıza da yansıtabiliyoruz. Biz ne yapmalıyız şimdi? Çocuklarımız okula başlayacak, gönderelim mi, göndermeyelim mi diye birçok sorular var. Peki gönderdik. Çocuk burada nasıl dikkat edecek? Yaş grupları farklı. Acaba üstüne düşeni çocuk yapabilecek mi? Döndüğümüzde biz herhangi bir hastalığı bize bulaştırabilir mi diye kafamızdaki bu soruların cevaplarını nasıl bulacağız? Doğru olan nedir? Ee, her evde bu bugünlerde konuşulan konuların başında bunlar geliyor. Ee, şimdi tabii çocukların yaşları farklı olduğu zaman dikkat etme süreleri de veya dikkat etme konusu, tedbir konuları da e, yaşlarına göre farklılık gösterecektir. Ama burada asıl öne-, olan, önemli olan konu şu. Biz çocuklarımıza e, üstüne düşen, e, kendi kendine e, çözebileceği, kendi kendine yetebileceği noktada aklını kullanıp e, tedbir almasını sağlamayı mı e, öğreteceğiz çocuklarımıza? Yoksa korku kaynaklı e, çocukların dikkat etmesi gerekenleri mi öğreteceğiz? İşte bizim asıl meselemiz çocukları korkutmamamız gerekiyor. Korku çocukta öğrenmeyi ve bulunduğu mekanda algılamayı kapatır. O yüzden de çocukları korkutmadan, kaygılandırmadan nasıl e, okula gönderebiliriz? Yani kendimizi nasıl kontrol edebiliriz ve bu kontrol içinde çocuklarımıza bu duyguyu nasıl verebiliriz? Akşamleyin oturuyoruz, çantalarını hazırladık, elimizde programımız var. Ne zaman gidecekleri belli çocuklarımızın. Bu planı biz yaptık. Çocuklarımızı karşımıza oturuyoruz. Biliyorsunuz dünya e, bir sıkıntıdan geçti. Biz de ülkemizde geçtik. Aile olarak da e, bunların hepsini yaşadık ama artık çok şükür güzel bir döneme girdik. Bizim sadece üzerimize düşen bazı görevler var çocuklar. Bu görevleri yaptığımız zaman bu hastalık bize gelmeyecek. Okula da gitseniz gelmeyecek, dışarıda gitseniz gelmeyecek. Nedir bu görevler? Hani sürekli ekranlarda bize söyleniyordu ya, biz de size anlatıyorduk ve bizler de uygulamaya çalışıyorduk ya, maske takacağız. Mesafeye dikkat edeceğiz ve e, elimizi bir yere sürdüğümüzde mutlaka onu e, yıkamadan elimizi ağzımıza, gözümüze götürmeyeceğiz. Yani ilk önce tedbiri anlatıyoruz çocuklara. E, ama şimdi siz bu zamana kadar dışarıda çıkmadığınız için, zorunlu olmadığınız durumlarda başkalarıyla bir araya gelmediğiniz için bunları ne kadar uygulandığını bilmiyordunuz. Şimdi ama biliyorsunuz ki sınıfta arkadaşlarınız olacak, öğretmeniniz olacak, başka yaş grupları olacak.
Belki servisle gideceksiniz. Belki koridorlarda tanımadığınız arkadaşlarınızla koşacaksınız başka sınıftaki çocuklarla. Ne yapmanız gerekiyor? Maskenizin e, tek takılı olduğuna dikkat edeceksiniz. Ama işte maskeyi takmazsan bir şey olur mu? Orası senin problemin değil. Senin yapman gereken maskeyi tıkma, takmak. Senin görevin bu. Oradaki işte takmazsan şu olur, takmazsan bu olur, hastalık, bunu konuşmayacağız. Senin görevin maskeyi takmak. Şunu unutmayalım ki çocuklar ee, özellikle e, sekizinci sınıfa kadar olan yaş grupları görev bilincine çok dikkat ederler onlar. Çocuklar bizden daha çok da dikkat ederler. Hani nasıl ki kışın dışarı kartopu oynamaya çıktığında e, ağzına atkını bağlayarak çıkıyordun, eline eldivenini takıyordun. Şimdi de maskesiz derste maskeni bırakmayacaksın, teneffüse bırakmayacaksın. Peki su içmen gerekti, bir şey yemek gerekti, ne yapacaksın? Elini yıkayacaksın, maskeni çıkarıp koyduktan sonra içip tekrar maskeni kapatacaksın. Teneffüste ne yapacaksın? Arkadaşlarınla oynarken çok yakın mesafede oynamamaya özen göstereceksin. Birbirinize dokunmamaya özen göstereceksin. E, mutlaka elini bir yere sürdüğün zaman eline e, sabunla yıkayacaksın imkan varsa, yoksa dezenfekte kullanacaksın. Aman sakın kimseye dokunma, aman bir yere gitme, elini dokun. Obsesyon geliştiririz çocuklarımızda ve çocuklar bu noktada akıllarını kullanıp acaba ne olur, şunu yapsam nasıl olur, bunu yapmasam nasıl olur gibi idrak edemedikleri için e, kaygılı çocuklar oluştururuz. Bu sefer okula göndermemizin bir amacı kalmaz. Çocuklar neye dikkat edeceğini bilmedikleri için e, herhangi bir hastalık olduğu zaman da e, sanki çocuklardan kaynaklanmış gibi e, daha ileriki dönemlerde sıkıntılı konular, durumlar ortaya çıkabilir. O yüzden korkmuyoruz, okula gönderiyoruz. Ülkemiz, devletimiz tedbirini aldı. Bizler de tedbirimizi alıyoruz ama tabii sağlıklı beslenmeye dikkat edelim, uykularına dikkat edelim. Okuldan eve geldikten sonra böyle kaygıyla değil, giysilerini çıkarttırıp havalandıralım, ellerini hemen yıkamalarını sağlayalım. Online dersler varsa yine onları takip ettirelim. Yani çocukları normal hayatlarından koparmayalım. Bizler normal hayattan kopmadık, yine devam ediyor ama bu sınırları biz aşabiliriz ama çocuklar bu sınırlar içinde sıkıntı yaşayabilirler. O yüzden de inşallah ümitle, dualarımızla, dikkatlerimizle, tedbirimizle çocuklarımızı okula göndereceğiz ve inşallah ümit ediyorum ki çok kısa bir süre sonra bütün çocuklarımız ve tüm gün normal, ta bu problemi yaşamadan önceki dönemimizdeki gibi okullarına keyifle gitmeye devam edeceklerdir.